Evet arkadaşlar, DP2900 modelimi nasıl kullanılır onu anlatacağım şimdi. DP2900 sanayideki epoksilerde işte Jotun, International Hempel gibi yoğun epoksi uygulamalarında tercih edilen bir makinedir. İnşaat gruplarında tercih edilen bir makinedir. Debisi fazla, emiş gücü de fazla olan bir makinedir. Şimdi nasıl kullanılacak makinamız? Elektronik kartlı bir model olması sebebiyle makinamızın akım kaybına uğramaması gerekiyor. Yani bir tek panoya veya tek üçlü prize takılması tavsiye ediyorum. Şimdi makinamızın basınç ayar valfi dediğimiz, basınç ayar sensörü dediğimiz yeri sıfırdayken makineyi 1'e getiriyorum. Şimdi elektriğin geldiği görülecek. Makinamızın devir daim vanası görüldüğü gibi aşağıda, şu şekilde aşağıda olacak. Çünkü makinenin havasını almamız gerekiyor ilk önce. Makinesinin havasını aldıktan sonra basıncı indirerek kapatacağız, şimdi göreceksiniz. Evet, şimdi makinamızın elektriğini 1'e verdik. Makineyi yavaşça çalıştırıyorum. Bunu ilk devirde çalıştırıyorum. Pistonu bu esnada yağlayabilirsiniz basınçtan zarar görmesin diye. Şimdi evet, şurada görüldüğü gibi kesintisiz şekilde devir daim yapıyor. Evet, bu devir daimi sağladığımız için makinenin havasını almışız demektir. Basıncı indiriyorum. Hatta sıfıra alıyorum. Devir daim vanasını kapatıp kademeli şekilde basıncımı arttırıyorum. Şimdi hortuma dolduruyor. Evet, hortum titremeye başladı. Görüldüğü gibi şu anda 80 barda, istediğim basınca kademeli olarak arttırıyorum. Ben 175 barda uygulama yapmayı tercih ediyorum. Şu anda tabancada basınç var. Püskürttüğüm zaman makine uygulamamızı yapıyoruz. Uygulamamızı yaptıktan sonra tekrardan devir daimi açacağım zaman basıncı sıfıra indiriyorum. Şurayı da tutarak açıyorum görüldüğü gibi. Makinenin basıncı sıfıra inmesini bekleyip kapatıyorum makineyi. Ana hatlarıyla makinenin kullanımı bu şekilde.